Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis oyunu oynayacağız. Videomuza bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, size silahlarımı göstereyim. Ne silahlarım var. Tabancam mermisi yok. Burada balta var. Balta değil. Burada taramalı silahımız var. Burada da bir silahımız var. Bunun mermisi elli. Bu kadar mermi.
Evet arkadaşlar, şimdi karakola doğru gidiyoruz.
Or
Oradan araba alacağız.
yanımda yanımda da abim var.
Evet. Oradan.
Onunla beraber oynuyorum.
Evet, birazdan sen orada kırmızı bir şey var.
Bakayım. Aa, bu normal, evet.
Allah Allah Allah.
Allah, ölüyorum. Evet arkadaşlar, para kazanıyorum. Böylece para kazanıyorum.
Allah Allah, polis polis polis.
Şuradaki arabayı alalım. Kaçalım.
Evet.
Ne ezecektim ama ne ezmeyelim.
Evet arkadaşlar, arabayla e, dışarı çıkıp bakıyoruz. Allah geliyor.
Her şeyi kırdık. Evet arkadaşlar, burada birisini öldüreceğiz. Aa, araba patladı.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz kaza maza var mı? Yavaşça gidelim ki kaza yapmayalım.
Allah!
Allah, son anda kurtuldum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar burada kırmızı bir sürü şey var.
Aa, bunlar herhalde, evet.
Allah Allah, kaç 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 kaç.
Allah! Ne sen ne?
Allah.
Aa, bu öldü.
Allah.
Kaç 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 kaç. Araba patladı.
Parasını al, parasını al, parasını al.
Kaçalım buradan. Şu araba çok hızlı. Şu arkadaşlar, şu arabayı alalım. Çok hızlı.
Canımız az kaldı arkadaşlar. Biraz yavaşlan yoksa kaza edeceksin. Önüne bir araba gelecek.
Doğru.
Bakalım bu araba oradan çıkıyor.
Arkadaşlar buradan kumsala gidelim. Belki kumsalda birilerini öldürürüz.
Böyle Allah.
Allah! İn in in.
Allah öldük.
Oha, fena oldu.
Çok az canımız kaldı.
Bir kez daha vurulursak canım, canımız biter.
Yani ölür. Şu arka.
Şuradaki arabayı alsam mı? Dur.
Allah Allah, az kalsın bizi eziyordu.
Allah. Ne yapıyorsun?
Ha, şurada araba var.
Şarkıyı kapat.
Kapatayım. Şarkı da kapandı.
Umarım bu köprüden düşmeyiz.
Zaten düşsek de ölürüz.
Allah Allah.
Allah.
Son anda kurtuldu araba. Çok az canımız kaldı.
Aa, burada limuzin var mı? Limuzine bineyim.
Evet. Hava atalım herkese.
Evet.
Allah, orada bir tane can gördüm sanki.
Oradaki cana gidemeyiz çünkü ölürüz. Şuradaki şarkıyı da kapatalım.
Evet. Yavaş yavaş git, limuzin çok büyük.
Evet. Çok yavaş. Dön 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 dön. Keşke limu, limuzini almasaydım.
Allah, taksiye çarpacağım. Çarpmadım neyse ki. Şu köprüden gitsek mi?
Gidelim.
Allah, adam bizi öldürecek.
Adam, adam bizi öldürecek valla.
Bir gidip biraz silah mı alalım yoksa?
Yok ya. Ben şurada birilerini. Bu kırmızı kim lan? Bunlarla biraz savaşayım. Allah, ne oluyor lan? Ne vuruyorsun lan silah?
Bunun mermisi yok.
Ya mermim yok. Kahretmesin. Ben seninle bunu öldüreyim.
Al.
Ee, tam da düzgün park etmişim ben.
Bir tane.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu çekeceğiz.
Aha, burada ne olmuş ya?
Burada ne olmuş lan?
Şimdi Allah, ya aslında bizim suçumuzdu.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Üzere. Görüşürüz.